Merhaba dostlar. Bediüzzaman Hazretlerine iftiralara, atılan iftiralara cevap vermeye devam ediyoruz. Farklı yönlerden iftiralar atılıyor. Ilımlı İslamiyet'i anlatıyoruz ama ılımlı İslam iftirasına cevap veriyoruz ama bu kaç tane videoyu, kaç tane iftirayı içine alıyor. Ayetlerden cevap verdik, hadislerden cevap verdik. Şimdi yine eserlerinden cevap vereceğiz. Hatıralarından cevap verdik. Yine hatıralarından bir iftira var, onlara cevap vereceğiz. İlahir. Evet, Bediüzzaman Hazretleri'nin İslamiyet'ten taviz verip batıl itikat sahibi Hristiyanlarla itikat ve amel noktasında birleşme değil, tersine İslamiyet'ten asla ve kat'a taviz ve taviz vermediği gibi Hristiyanlığın batıl şeylerden temizlenip İslamiyet'e dönüşeceğini izah etmiştir eserlerinde. Bunu cevap vermeden bunu sonunda, videonun sonunda söyleyeceğim. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin kılık kıyafeti noktasında da, fikirleri noktasında da eserlerinden bakalım taviz vermiş mi vermemiş mi? İslami kıyafeti katiyen ve asla tebeddül etmeyen, değişmeyen ve kıyafetine ilişmek isteyen ve sonra kendi kendini öldürmekle tokadını yiyen Nevzat isminde Ankara valisine bu sarık bu başla beraber çıkar tarzında konuşarak boynunu göstermesiyle dokunulmayan bir zata. Bu biraz uzun da ben sadece bu kısmını aldım. Yani sarığını çıkartıp şapka koymak istiyor Nevzat. Ondan sonra Ankara valisi. Ondan sonra kendisi intihar ediyor. Yine başka devam ediyoruz. Divanı Harbi Örfi'nin dehşetli suallerine karşı şeriatın tek bir meselesine ruhumu feda etmeye hazırım deyip dal kavukluk etmeyen ve 28 sene gavurlara benzememek için inzivayı ihtiyar eden, seçen bir İslam fedaisi ve hakikat-ı Kur'aniyenin fedakar hizmetkarına maslahatsız, kanunsuz denilse ki sen Yahudi ve Hristiyan papazlarına benzeyeceksin, onlar gibi başına şapka giyeceksin, bütün İslam ulemasının icmaına muhalefet edeceksin, yoksa sana ceza vereceğiz denilse, elbette öyle her şeyini hakikat-ı Kur'aniye feda eden bir adam değil dünyevi hapis veya ceza ve işkence, belki parça parça bıçakla kesilse, cehenneme de atılsa, katiyen yüz ruhu da olsa bütün tarihçi hayatını şehadetiyle feda edecek.
Yine başka eserinde, ey uykudayken kendilerini ayık zannedenler, umur diniyede, dini işlerimizde, dinimizde, din işlerimizde müsamaha veya teşebbühle, onlara benzemekle medenilere yanaşmayın. Çünkü aramızdaki dere pek derindir. Doldurup hattı muvasalayı temin edemezsiniz. Arayı dolduramazsınız. Ya siz de onlara iltihak edersiniz veya dalalete düşer boğulursunuz. Yani bu mu ılımlı İslamcı Bediüzzaman? Daha başka, ecnebilerin tağutlarıyla ve fünun medenileriyle dalalete düşenlere ve onları körü körüne taklit edip ittiba edenlere binler nefrin ve teessüfler. Ey bu vatan gençleri, Frenkleri taklide çalışmayınız. Aya Avrupa'nın size ettikleri hadsiz zulüm ve adavetten, düşmanlıktan sonra hangi akılla onların sefahet ve batıl efkarlarına ittiba edip tabi olup emniyet ediyorsunuz? Yok yok, sefihane taklit edenler ittiba değil, belki şuursuz olarak onların safına iltihak edip dahil olup kendi kendinizi ve kardeşlerinizi idam ediyorsunuz. Agah olunuz ki siz ahlaksızcasına ittiba ettikçe, tabi oldukça hamiyet davasında yalancılık ediyorsunuz. Çünkü şu surette ittibanız, bu surette onlara benzeyerek tabi olmanız milliyetinize karşı bir istihfaftır, hafife almaktır ve millete bir istihzadır. Bir alay geçmektir, alay etmektir milliyetinizle. Nasıl bir hamiyet, nasıl bir gayret bu onlara benziyorsun, onların yaptıklarını yapıyorsun. Bu mu ılımlı İslamcı? Ve madem dinsiz bir millet yaşamaz ve Asya din noktasında Avrupa'ya benzemez ve İslamiyet hayat-ı şahsiye ve uhreviye cihetinde Hristiyanlığa uymaz ve dinsiz bir Müslüman başka dinsizler gibi olmaz. Bu mu ılımlı İslamcı? Demek bir Müslüman mümkün değil başka bir dine girip ya Hristiyan ve Yahudi, hususan Bolşevik gibi olmak. Çünkü bir İsevi Müslüman olsa İsa Aleyhisselam'ı daha ziyade sever, daha fazla sever. Bir Musevi Müslüman olsa Musa Aleyhisselam'ı daha ziyade sever. Fakat bir Müslüman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zincirinden çıksa, dinini bıraksa daha hiçbir dine girmez, anarşist olur, ruhunda kemalata medar sebep hiçbir halet kalmaz, hiçbir hal kalmaz, hal. Vicdanı tefessüh eder, kokuşur, hayat içtimaiye bir zehir olur. Toplum hayatına bir zehir olur. Bu mu ılımlı İslamcı Bediüzzaman?
Başka? Çünkü başka dinlerin icmallerine mukabil, başka dinlerin yüzeysel anlatmalarına mukabil, İslamiyet'te tam izahat verilmiş. İman esaslarından bahsediyor. Rükünler birbiriyle zincirlenmiş. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımayan, tasdik etmeyen bir Müslüman Allah'ı da sıfatıyla daha tanımaz ve ahireti bilmez. Bu zat mı ılımlı İslamcı? Bu yer Meyve Risalesi'nin 9. meselesinde geçiyor. Amener Rasulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun ilahir ayetinin tefsirinde. Mektubunuzda mücerret la ilahe illallah kafi midir? Yani Muhammedur Resulullah demezse ehli necat olabilir mi, kurtulabilir mi diye diğer bir maksadı soruyorsunuz. Bunun cevabı uzundur. Yalnız şimdi bu kadar deriz ki. Bu mektup da biraz uzun. Mevzuyu uzatmamak için. Çünkü Bediüzzaman Hazretleri de eserlerinde buna dair çok yerler var. Ben uzatmayacağım. Yerini göstereyim size. Şurada 26. mektubun 5. 4. mebhasının 5. meselesi. Ben doğrudan Muhammedur Resulullah olmadan olmaz manasını izah edeceğim. Hatta Allah razı olsun bu mevzuda başka Kur'an talebeleri, başka İslamiyet'e hizmet eden arkadaşlar yayınlamışlar. <laughs> Allah razı olsun. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin ılımlı İslamiyet'le alakası olmadığını, FETÖ'yle alakası olmadığına dair nur talebesi olmayan kişiler dahi yazmışlar. Allah bin kez razı olsun onlardan. Evet. Şimdi diyor ki burada kelime-i şehadetin iki kelamı birbirinden ayrılmaz. Birbirini ispat eder, birbirini tazammun eder, içine alır, birbirisiz olmaz. Madem Peygamber aleyhissalatü vesselam Hatemül Enbiya'dır, enbiyaların sonudur, mühürlenmiştir enbiyalık, peygamberlik müessesesi. Bütün enbiyanın varisidir. Elbette bütün vusul yollarının başındadır. Bütün Allah'a ulaşma yollarının başındadır. Allah'a ulaşmak istiyorsan Muhammedur Resulullah, Peygamber Efendimiz'e uğrayacaksın. Onun cadde-i kübrasından hariç hakikat ve necat yolu olamaz. Hakikati, gerçeği bulamazsın. Hakikat dediğin şey ancak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile ortaya çıkar. Görürsün.
Ve kurtulursun. Kurtuluş yolu da oradadır. Umum ehli marifetin ve tahkikin imamları Sadi Şirazi gibi derler. Muhalesti Sadi berahi necat zafer birden cüzder peyi Mustafa. Ne demek mali? Ey Sadi, Mustafa'nın aleyhissalatü vesselam izinde gitmeden kurtuluş yolunda zafer kazanmak muhaldir. Öyle bir şey olmaz. Külli turuki mesdudun illa minhacil Muhammediye. Ne demek meali? Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam yolundan başka bütün yollar kapalıdır. Böyle devam ediyor. Özel durumlar hariç. Özel durumlar haricinde peygamber şöyle diyor son olarak, özel durumlar haricinde. Fakat peygamberi işiten ve davasını bilen adamlar onu tasdik etmezse Cenab-ı Hakk'ı tanımaz, onun hakkında yalnız la ilahe illallah kelamı sebebi necat olan tevhidi ifade edemez. Kimler? Peygamber Efendimiz'i işiten, davasını bilen adamlar Muhammedur Resulullah demezse ne olmaz? Cenab-ı Hakk'ı tanımazmış. Onun hakkında yalnız la ilahe illallah kurtulmaya sebep olamaz. Mucizatıyla, asarıyla, eserleriyle, yani talebe yetiştirmesi, sahabe-i kiramıyla, Kur'an'ıyla, hadisi şerifleriyle, onun yoldan giden kişilerin, zatların ondan sonra dünyevi, uhrevi saadet kazanmasıyla gerek Osmanlı olsun, gerek Selçuklu olsun, gerek Endülüs Emevi Devleti olsun. Bunlar hepsi nedir? Birer Peygamber Efendimizin ondan sonra maddi olarak asarlarıdır. Maddi olarak göster, her şey eseridir yani. Evet. Milyonlarca evliyanın olması, ondan sonra milyonlarca asfiyanın yetişmesi, ilahir. 2 milyar Müslümanın olması, bunlar nedir? Hep Peygamber Efendimizin vesilesiyle olan şeylerdir. Asarıdır yani, eserleridir. Evet. Mucizatıyla, asarıyla kainatın medarı fahri ve nevi beşerin medarı şerefi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar eden adam elbette hiçbir cihette, hiçbir yönde, hiçbir nura mazhar olamaz ve Allah'ı tanımaz. Evet. Bu zat mı ılımlı İslamcı oluyor şimdi? Evet. Yine yani Hristiyanlıkla illa alakalı gösterecek, batıl Hristiyanlıkla. Bediüzzaman Hazretleri'nin şöyle İşarat-ı Seb'a eseri var. Yine Mektubat adlı eserinde 29. mektubun 7. kısmı. Oraya da bakın da iftira edenler orada da size Hristiyanlıkla İslamiyet'in arasındaki farkları anlasın Bediüzzaman. Orada daha net görürsünüz. Görmek isteyenler onu oraya havale ediyorum.
Evet, oradan sadece bir yer alacağım. Daha önceki aslında bir yerde söylemiştik ama yine alalım. İşte körü körüne taklitçiliğe alışan buradaki hamiyet fürüşler diyorlar ki, yani vatanın milletini güya sevenler, madem Hristiyan dininde böyle bir inkılap oldu, bidayette inkılapçılara mürtet denildi, sonra Hristiyan olarak yine kabul edildi. Öyleyse İslamiyet'te de böyle bir dini inkılap olabilir. Yani İslamiyet'te de bir inkılap yapalım. Orada da işte böyle yenilikler koyalım İslamiyet haricinde yani. Evet, Bediüzzaman Hazretleri son olarak şöyle cevap veriyor. Mevzu uzun. Ben sadece şurasını alıyorum. Halbuki din ve şeriat İslamiye'nin sahibi olan Fahri Alem Aleyhisselatü Vesselam iki cihanın sultanı, Şark ve Garp, Doğu, Batı ve Endülüs ve Hint birer tahtı saltanatı olduğundan din İslam'ın esasatını, dini İslam'ın esasatını, esaslarını, temellerini bizzat kendisi gösterdiği gibi o dinin teferruatını ve sair ahkamını, hatta en cüz'i adabını dahi bizzat o getiriyor, o haber veriyor, o emir veriyor. Yatma adabı, af buyurun tuvalete girme adabı, yeme adabı, içme adabı, değil mi? En teferruatına kadar Peygamber Efendimiz haber vermiş, getirmiş bizzat. Evet. Demek füruat-ı İslamiye, İslamiyet'in esas olmayan kısmı, itikada taalluk etmeyen kısmı değişmeye kabil bir libas hükmünde değil ki onlar tebdil edilse esas-ı din baki kalabilsin. İslamiyet'in füruat kısmı dahi nedir? Değiştirilemez. Belki esas-ı dine bir cesettir. Leakal bir cilttir. Onunla imtizaç ve iltiham etmiş, birleşmiş, yapışmış. Kabili tefrik değil. Onlardan ne yapamazsın? Ayıramazsın. Onları tebdil etmek, onları değiştirmek, doğrudan doğruya şeriat, sahibi şeriatı inkar ve tekzip etmek çıkar. Yani füruat derken şu manada da anlayabiliyoruz. İmanın esasları, ondan sonra ameli salih kısım, iman esasları haricindeki kısımlar, artı yine İslamiyet'in esasları haricindeki kısımlar. Mesela ezan okumaz normalde nedir? Füruattır normalde. Ama ne olmuş? Artık imtizac etmiş. Burada daha tafsilli anlatılıyor. Ezan ne olmuş artık? Şiar-i İslam olmuş. İslamiyet alameti olmuş.
Evet, onun için ezanı değiştirelim demek Peygamber Efendimiz yalanlamak çıkar. Onlar nasıl olur? Aynı şöyle olur. Zaruriyat-ı diniye denilen ve kabili tevil olmayan ve muhkemat denilen düsturları ise hiçbir cihetle kabili değildir. Kabili tebdil değildir, değiştirmek mümkün değildir ve medar içtihat olamaz. Orada bir içtihat yapalım olmaz. Onları tebdil eden başını dinden çıkarıyor. Yemrikûne mined-dîne kemâ yemrikus sehmu minel kavs kaidesine dahil oluyor. Yani onları değiştiren kişinin okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkar diyor. Evet. O esere 29. mektubun 7. meselesini havale ediyoruz. Şimdi son olarak şuraya şunu da okuyalım. Nasraniyet İslamiyet'e teslim olacak. Nasraniyet ya intifa ya istifa bulacak. Yani ya sönecek veya safileşecek. Yani İslamiyet'e dönecek. İslam'a karşı teslim olup terki silah edecek. Mükerreden yırtıldı, tekrar tekrar yırtıldı, purutluğa ta geldi. Purutluk protestanlık demek. Papayı kabul etmiyor. Purutlukta görmedi, ona salah verecek. Perde yine yırtıldı, mutlak dalale düştü. Bu sefer tamamen dalalete düştü. Tamamen yoldan çıktı. Lakin bir kısmı lakin tamamen dalalete düştükten sonra ne olmuş? Bir kısmı lakin bazı yakınlaştı tevhide. Ondan sonra da bir kısmı ne yapmış? Bazı bir kısmı tevhide yanaşmış. Dalalete düştükten sonra ne olmuş? Tekrar bir kısmı tevhide doğru gelmiş. Onda felah bulacak, tevhidde felah bulacak. Hazırlanır şimdiden bu dehşetli harbi umumi neticesindeki Birinci Dünya Savaşı'nı diyor. Vaziyete işaret eder. Belki ikinci harbi umumiden tam haber verir diyor. Hazırlanır şimdiden, yırtılmaya başlıyor. Evet, sönmezse saffet bulup İslam'a mal olacak. Bu bir sırrı azimdir. Ona remzü işaret Fahri Resul demiştir. İsa şer'imle amel edip ümmetimden olacak. İsa Aleyhisselam ne olacak? Şer'imle, şeriatımla amel edip ümmetimden olacak. Bu mu? Bu zat mı? İslamiyet'ten ılımlı İslamcı. Evet. Son olarak şunu okuyalım. Bediüzzaman'a zürefadan zarif, kibar birisi bir gün irfanıyla mütenasip, uygun bir esvap giymesi lüzumundan bahseder. Yani siz alimsiniz, alimliğe uygun bir elbise giyin. Nedir o böyle general komutan gibi giyinmişsiniz diyor yani. Müşarun ileyh de Bediüzzaman Hazretleri de siz Avusturya göğe boykot yapıyorsunuz. Hem onun gönderdiği kalpakları giyiyorsunuz. Bense bütün Avrupa'ya boykot yapıyorum. Onun için yalnız memleketimin maddi ve manevi mamulatını giyiyorum buyurmuştur. Allah'a emanet olun.